Selam arkadaşlar. Bugün tek atmalardan devam ediyoruz. Tek atan Graves Kara Hasatlı özlemişsinizdir. Sezon 13'te beraber fark. Lan nereye gidiyorsun? Git git git. What's going on? What's going on? Aha. Ben görmüşem, ben görmüşem. Ben göreceğimi görmüşem. Hemen rotasyon değişti baba. Buna can da gelmeyecek. Hadi biraz daha erken yetişebilsem. Bunlarına en azından totem atmak istiyorum. Susun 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 susun. Hem kurtunu çalacağım hem kendi hayatını çalacağım. 600 çarp pasifleri doluyor. Ölsen oğlum sen. Sen niye ölmüyorsun lan? Kırmızım da var altımda. Kırmızım olduğu için zorluyorum hala. Ölsene lan. Ölsene oğlum. Ha? Öldürdüm. Ne geliyor? Gelsin. Tristana'ymış. İyi, flash'ını da aldım. Artık mavisini de çalacağım. Kurtunu da çaldım. Bir totem neler değiştirdi. Gelirse bir daha keserim bu arada bana çocuğu. Geldi. Gel. Gel bir daha keseyim seni. Gel gel. Gel, kaçacağın yere doğru kaçıyorum ben de. Al bakalım. En kötü kara satını alayım. Tamam. Hadi bay bay. Bir daha geleceğim mi? <laughs> Geleceğim mi? Geleceğim mi? Tamam ha, alttakiler geliyor. Kaçıyorum. Aha. Ne yapıyorsun lan? Sen ne yapıyorsun lan? Lençi. Bizim adam niye gelmiyor baba? <laughs> Hayır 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 hayır. Sü. Mid uyuyor ya. Vallahi uyumasa inanılmaz bir kaçış olacaktı oradan. İntikamımızı almaya gidelim mi la? O ne yapar? O buraya gelir. Ben bunu kesmeye giderim. W'm yok ama minyonlar, adamlar, şaraplar ve kadınlar, rengarlar. Rengarlar gene buradalar. Öl artık be vicdansız ya. Sen gene mi geldin ya? Sen ne istiyorsun ya? Aa sokuk. <laughs> Ne ballı adamım lan ben. Ha? Şş, gel. Gel hadi. Hadi kara hasatını verdim bana. Flash mı atacaksın? Öyle bir yaklaştı ki. Abi. Abi abi. Hadi Veigar'cım bak sana yavaşlattım adamı. Veigar artık bir şey yap Veigar, gözünü seveyim abi. Neredesin artık, vur ya. <laughs> Niye sana güvenince ölüyorum ben ya? Ben nasıl öldüremedim o kadar az canı? Ayakkabı çekeceğim yeter. Atlayıp kaçacaktım şuraya işte. Ne uğraşıyorsun ki ogün? Veigar'ı sövdüyenler like atsın. <laughs> Şimdi buradan Trundle'ye bir uçuş yapalım. Fiora geliyorum. Trundle 6 level. Okey. Hallelebilecek bir seviyede. Çok güzel kuleden de yeseydi ya. Beni de keser şu an, biliyor musun bu? Bir yardım etseniz oğlum, siz niye bir kere vurup bırakıyorsunuz ya? Hop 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 vur hop.
Var! Vursana kule! Aptal kule! Vurmadı ya. İnanılmaz ya. O ne lan? Pantheon multi atıyor ona. Gel. Gel hadi gel. Hadi gel. Beni mi yiyeceksin? Benim bu mermim işlemiyor ki adama. Hadi. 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 Ya deli oldum. 6 level oldum, bekle. Keseyim mi beyler? Zung! Artist. Flash'ını da aldım. Miau. Miau. O kadar biliyordum ki flash atacağını. Bırak beni ya abi, bırak abi. <coughs> Olmadı onu ya. Niye? Duvara sıkıştım, ultim daha çok geri atmalıydı ya. Of. Çok andaki şey dönüyor çok. Baba benim mide gidip middeki 300 shutdown'ı. Bot sizdeyim. Sizdeyim bot. Adamsınız. Adama bak, adama bak, adama adama, helal olsun. Helal olsun, helal. Onu ne yap, ona bir şey yapılamadı. Olsun. İstiyor ama ölmek istiyor sanki, değil mi? Bir ölmek istiyor. Sezdim, yapıştırın beyler kule altı. Koşun lan. Koş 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 koş. 3 2 tak. Ölme la. Gitti la çocuk, gitti la. Allah, Rengar geliyor. Rengar gelse iyiydi, anasını satayım. Kaçtım. Bay bay arkadaşlar. Hem de flash atmadan. Hop. Vurma. Vurma. Vur. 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 Onu nasıl yaparız, nasıl yaparız, yapamayız, çıkarız. İyi, iyi itemi bitirdim, rahatladım. Bu saatten sonrası daha güzel olacak bizim için. Şimdi arkadaşlar ilk item de bittiğine göre ayakkabı saldırı hızı. Bu ikinci kanalımız, aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Yeni izleyenler varsa bana bir şans versin. Teşekkür ederim. İyi seyirler. 2 saniyelik kolay. Hey, şimdi biz topa doğru yola, mide doğru yola çıkalım. Boş ver topu. Tekrar geliyorum. Lan dur, ölme lan. Ula ölme lan. Ula ölme lan. Abi nasıl ona kalabilir be? Saçmalık. Aşkım. Aşkım. Ne, bunu da ben çaldım. Oh canıma değsin. Aha. Aha, kimi yakaladım? Tak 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 tak. Tak. Lan. Tak. Ananı şimdi bak. Bak yeter ama ha. Yeter ama ha, mermi yok. Anasını satayım, vurmuyor karakter. Mermi kaç kuruş abi? Abi mermi. Abim. Adam öldü aşağı. <laughs> Niye bu kadar anlık oluyor ölümlerimiz ya? Ay çıldıracağım. Ayakkabı bitti, belki daha hızlı vuruşar artık. Bu da burada geberdi. 10 dakikada yaşamayacağım stres heyecanı yaşattı oyun bana, lanet olsun. Ya gene mi sen, gene mi sen? Bu sefer senden çok daha güçlüyüm lan. Ha?
Ha ipne. Bu sefer senden güçlüyüm. Turunda gelme. Baba direkt topuk buradan. Turunda geliyor üstten. Gelme diyorum, geliyor. Gel lan. Ne oldu lan? Ha ne oldu oğlum, ne oldu lan? Kaçıyor. <clears throat> Bak bak. <laughs> Az kalsın ölümden dönmüşüz. Ölümden önüne bak, önüne bak. Ben atlayacak. Allah'ım önüne baksana birader. Allah. Gel bari dibine gireyim de. Ya. <laughs> Ya önüne bak, önüne koyayım, nere bakan nere? Aa, deli oldum ya. Veigar'a küfür et diyenler <laughs> beğensin. Peki şey, ciddi soruyorum. Şu an Veigar sizin oyununuza denk gelen biri olsa söver miydiniz, sayar mı? Ne yapardınız? Ne? Heh? Bana baitte bu sefer. Abicim niye erken açıyorsun şunu? Niye erken açıyorsun şunu? Neden erken açıyorsun onu? Bak. Veigar'a söv diyenler. Veigar koyayım. Neden erken açıyorsun? Beklesene gelsin çalıya. Gel öncümü senden çıkaracağım. Sen bana ne ara level fark attın ya? Sen ne ara level fark attın ya? Ben senin içinden geçtim be. Adam beni kesiyordu. 700 gold verdi adam ya. Bu benim hatam. Bu benim salaklığım. Kızlar. Aha bu sefer yanıma geldin. Sıçmadın mı şimdi sen? Sen gel sen Rengo. Rengo! Sana ultiyle alacağım seni. Sana özel için gittim. Aha. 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 Aha yanında bittim. Yanında bittim mi bitmedim mi şimdi ben senin? Zung. Çok güzel gittik. Yo yo. Ana lan. Oğlum niye önüme atlıyorsun manyak? <laughs> Flash atacağım değil mi ya? Mecbur atacağım değil mi ya? Lan oğlum bıraksana benim hakkımı. Benim hakkımı bıraksana. Ne yaparsın? Geldi gene, geldiler gene, anasını satayım. Geldiler gene, bir bıkmadın adam koyayım, bir durmadınız. Rengar'ı bu hale getirenin Trundem geliyor ya. Benim adamım geliyor ya. Zoom. Çok güzel combo yaptım ama tek yiyeydi daha iyi olacaktı da olsun. Oh git git git. Döndüğün yerde ben bekliyorum. <laughs> Rengo. Aa adama bak. Helal lan sana. Helal lan sana. <laughs> Lan çarpır, Allah senin belanı vermesin. Çağır. Ay vallahi ölüyorduk, gene ölüyorduk lan. Gelen giden tehlike var mı yok. Aha. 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 Nice. 200 para dönelim. Aha yone. Yonem, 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 yonem. Oo, ne güzel kestim onu öyle. Canım işte kafa dendim ve karşıdan FF geldi. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Yarın görüşmek üzere, öpüyorum. Bay bay.